Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere enfes mi enfes bir pasta olan çocukların çok sevdiği meyveli pastanın tarifini ve yapılışını anlatacağım. Videoya geçmeden önce not kağıtlarını hazırlamayı unutmayınız. Haydi videomuza geçelim. Malzemeler: dört tane yumurta, bir çay bardağı buğday nişastası, bir çay bardağı su, bir bardak toz şeker, iki paket vanilin, bir paket kabartma tozu, bir bardak un, muz, çilek, isteğe göre meyveler. Meyveli pasta nasıl yapılır? Birinci adım, tencereye süt, şeker, un ve nişasta koyun ve pişirin. Daha sonra içine tereyağı ve vanilinleri ekleyerek beş dakika mikser ile çırpın. İkinci adım, kremayı soğumaya bırakın. Diğer bir kaba yumurtaları ve şekeri koyun ve köpürene kadar on dakika mikserle çırpın. Üçüncü adım, tabanına yağlı kağıt serdiğiniz kelepçeli kalıba harcı yayın. Önceden ısıttığınız fırında yüz elli derecede pişirin. Dördüncü adım, fırından çıkardığınız pandispanyanın üzerine nemli bez örtüp soğumaya bırakın. Çilek ve muzu doğrayın. Beşinci adım, soğuyan pandispanyayı kalıptan çıkardıktan sonra enlemesine ikiye ayırın. Altıncı adım, ilk parçanın üzerine krema sürüp muz ve çilek dilimleri yerleştirin, sonra diğer parçasını üstüne kapatın. Yedinci adım, kalan kremayı pastanın etrafına sürelim ve üstünü çilekler ile süsleyin. Son adım, buzdolabında dinlendirdiğiniz pastanız servise hazır. Afiyet olsun. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.